Evet, bugün ne oynayacağız? Saklambiç. Arda abisinin canları yok.
Buradan.
Arda oynayalım mı Arda?
Ama canım
O bilekliğe bir bakın bakalım nerede.
Arda abi sobelendi.
Sara nasıl sobeledin beni? Bebek de beni sobeledi.
Uyuyor. Uyuyan güzel oldu.
Hadi ben tekrar mı yapayım?
Ben.
Hadi say.
Ama 31. Ya 30'a kadar.
<laughs> 30'a kadar. Hadi say. Nereye saklanalım Emir?
Sobe, sobe. <laughs>
Sara sobe.
Ay, İkimiz de söyledik adam çak.
Bir daha besin Sara. Sara say.
Ya bu sefer o Tamam ben sayayım.
Ben sayayım Emir say. Ben güzel bir yer biliyorum. Oraya saklanacağım. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir yere saklanacağız. Gerçekten çok güzel. Bizi şurada asla bulamaz. Asla. Bir daha oynuyoruz mu Sara?
Yes.
Yes. Arda gel oyun oynayalım gel. Bir. Vay vay vay. Önüm. Harika. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Zenginim ya. Bir de hot dog yaptırdım.
Önüm. Arkam, sağım, solum, sabe. Saklamayan ebe. Hot dog mu yaptırdın?
Yaptırıyorum.
Ne kadar? 12. 3 liran kaldı yani.
Yok. Aa evet.
Sobe.
Nasıl sabeledin sen be? <laughs> Gerçekten sizi çok seviyorum. Emir gördüm. Sabe.
Sen Şimdi halay.
Sabe. Şimdi Emir mi ebe?
Evet.
İki tur daha oynayalım yeter mi?
Ben bir kere de su içerim.
Üç mü yoksa?
Ben su içip geliyorum.
Üç mü yoksa?
4 ya da 5.
Senin için dört olsun.
Yok ya 5. Ama şimdi bitirebilirsin istersen.
Tamam Emir, sen ne oynayacaksın Emir?
Anne abi ne oynuyor?
Sen ne istiyorsun?
Ama ben milkshake istiyorum ama düzgün milkshake.
Nasıl kötü?
Ama bana sen anladı ya. Ne Milkshake.
Evet sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Bekle. Milkshake.
Önüm, arkam, sağım, solum, sabe. Saklanmayan ebe, Arda sabe. Kış kış gördün. Sabeleyim mi?
Ya. Sobe sobe demedin ki.
Hadi devam mı?
Devamda diğer arkadaşımız geldi.
Bir tur daha sayayım hadi senin için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Sobe. Sobeledim. Nereye saklandım buraya? Sobe yaptım.
Nasıl ya?
<laughs>
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Ya.